Merhaba, ben Mira. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle 2025 yılı hepimize hayırlı, uğurlu, şanslı ve büyük mutluluk getirsin. Arkadaşlar uzun zamandan beri birbirimizden ayrıyız. İnşallah bundan sonra öyle olmayacak. Öncelikle kahve falı bakacağım. Daha sonraki zamanlarda da tarot bakacağım. Şu anda karışık bakmak istiyorum. Hani sırayla gidince de diyorlar ki bizimkisi gelmedi diye. O yüzden önce koçlara sonra da yengeçlere bakacağım. Evet. Evet sevgili koçlar. Sevgili koçlar, biraz sakinlik dönemi içerisindesiniz. Bazı şeyleri ölçüp biçiyorsunuz. Hayatınızda bir takım beklentileriniz için programlar yapmışsınız. Bu programlar dahilinde güzel ilerlemeler olacak. İsmi Elif olan, Arzu olan, erkeklerden ismi Yusuf, Murat olanlar güzel haberler alacaklar. Şimdi burada güzel bir geleceğe dair olan çizgiler yer alıyor. Burada yani mesela dönemsel olarak kader çarkınızda çok güzel ilerlemeler olacak. Bu ilerlemeler 3 aşama halinde oluyor ve güzel alternatiflerle karşı karşıyasınız. Çok duacı olduğunuz, çok istediğiniz bir şey var. Sevgililerinden ayrılmış bayan arkadaşlarımız ve erkek arkadaşlarımız için söylüyorum. %60'ında barışmalar var. Burada çiftlerin birbirine sarılması ve geleceğe dair bazı konuşmalar var. Uzun zamandan beri mesaj bekleyen ayrılan bayan arkadaşlarımıza özellikle Şubat'ta güzel haberlerin gelişi var. İş imkanı olan yani erkekler için, yani böyle iş başvurusu yapmış diyebilirim daha doğrusu. Güzel haber alacaklar. Bununla ilgili de güzel sevinçler yaşanacak. Şimdi bu karanlığın bakın üzerinde çizgiler var ve kenar taraflarında da balık figürleri var. Yani diyor ki çok sıkılıyorsunuz, maddi anlamda daralıyorsunuz. Ama öyle bir nasip kısmet sizi bekliyor ki yeni doğuşunuz olacak diyor. O yüzden bence kaygıya kapılmayın. Koçlar için gerçekten güzel bir yıl olacak. Yani sadece bu ay için söylemiyorum. Yıl dahilinde güzel olacak. Şimdi yurt dışına gitmek isteyen arkadaşlarımız için de şunu söyleyebilirim. Bekledikleri haberin gelişi var. Şimdi burada bir de çok ilginç bir şey çıkmış. Gemi. Yani mesela gemide çalışmak isteyen arkadaşlarımız da olabilir. Bununla ilgili haber alacaklar. Gemiyle belki seyahat olabilir. Yani güzel gördüm. Şimdi zaman vermek istiyorum. Özellikle 8 Şubat ve 16 Şubat arasında güzel sevinç var. Güzel haberler var. Kısa bir yol var. Bu kısa yola gidilmesi gerekiyor. Çünkü orada sizi bekleyen bir sürpriz gördüm. Burada sizi üzen, size haksızlık eden insanların af dilemesi var.
Yani burada zaten sizin merhametli bir kalbiniz var. Ama tabii ki yapılanları unutmuyorsunuz. Af diyenleri de affedeceksiniz ama yani böyle çok acayip derece samimi olmayacaksınız anlamında. Şimdi buraya da tabağınıza baktığında, aa, gerçekten tabaktır. Şimdi tabağı ben açtım. Tabakta ilk önce bir göz vardı. Bu göz tabii hani böyle bir nazar gibi ama bakın ayrıldı ve upuzun bir şekil çıktı burada. Ve aşağı doğru indi. Burada özellikle bir erkek figürü meydana geldi. Onun üzerinden çıkan da şimdi erkekler için söylüyorum, bir yılan figürü var arkasında. Yani bu arkadaşı olabilir, dost gibi görünen bir düşmana karşı dikkat etmeleri gerekiyor. Ortaklaşa işlerden de ayrıca uzak olması gerektiğine inanıyorum. Çünkü onların çok güzel kalbi olduğu için koruyucu da bir melekleri var burada. Güzel bir şey daha gördüm. 1, 2, 3 para, 3 parçalı para var. Burada da bir nişan gözüküyor. Yani evliliğe adım atan arkadaşlarımızın sonuç itibariyle nişanla adımı devam ediyor. Şimdi şuraya da bir şekil gördüm de ona bakıyorum. Evet, hep yol veriyor. Yani bu yol mesela diğerinde de çıkmıştı. Burada da uzun yolları verdi. Bu uzun yol yalnız hayırlı. Göz aydınlığınız olacak. Uzun bir yol ama güzel. Şimdi bir de melek figürü. Şimdi rüyalarınız çıkıyor olabilir. Rüyalarınız bir mesaj olarak da size bir geri dönüşü olmuş olabilir. Evet arkadaşlar. Sevgili yengeçler, sizle devam ediyorum. Öncelikle şöyle bir göstermek istedim. Bakın burada bir kapanmış olan bir falın devamında yol var. Yani uzun bir yol, uzun yol düşünceniz olabilir. Bu uzun yolda bir hayır var. Yani buraya gideceksiniz, gitme planınız var ve sevinç yaşayacaksınız. Özellikle bir uzun boylu erkeği fazla ifade etmiş. Yani uzun boylu erkek arkadaşlar, onlar için söylüyorum. Belki başka bir ilden bir yere geçiş yapabilirsiniz. Onu da ifade ediyor olabilir tabii ki. Oo, dilekler gerçek oluyor. Şimdi sevgili yengeçler, bakın. Aslında enerjisi yüksek olan kişilersiniz ama bu son birkaç aydan beri sizi pek iyi görmedim. Stres, kaygı, korkusu, endişe ve korkular. İşte burada zaten yaşamış olduğunuz bir takım şeylerin size yansıması. Yani düşmanlık görmüşsünüz, sıkıntı görmüşsünüz, hak etmediğiniz bazı şeylerle karşı karşıya gelmişsiniz. Bu sizi yormuş ve tüketmiş. Ama enerjinizi Şubat ayında güzel bir şekilde toplayacaksınız. Çünkü burada benim gördüğüm güzel şeyler var. Bir dağ var.
Bu dağın tepesine çıkmışsınız. Şimdi bu dağın tepesi, hatta tarot kartında da buna benzer bir kart var. Aslında kaygılar olduğu için artık bitti, düştü, olmayacak gibi düşünüyorsunuz ama güzel bir mucizeyi yaşayacağınızı tabii ki gösteriyor. Özellikle çok enteresan, çok güzel bir şekilde çıkmış olan 43 sayısı var. Çok enteresan bir şekilde, o kadar net bir şekilde çıkmış ki burada. Ve bu 43 gün sonra güzel bir şey olacak. Sayılardan bakın 4, 7, 43 çok belirgin bir şekilde. Şimdi mesela bunu ne yapabiliriz? Özellikle Şubat ayının 4'üne bakın, 7'sine bakın, işte bir 43 gün sonraya bakın. Güzel şeylerin yaşanması olarak diyebilirim. Yurt dışına gitmek isteyen arkadaşlarımızın yaklaşık birkaç ay içerisinde güzel haberinin gelişi var. Çünkü yurt dışı çizgileri çok yoğun bir şekilde çıktığı için söylüyorum ve yurt dışı çizgisinde özellikle de bir anahtar var. Anahtar işte yeni aydınlık kapıların açılması, güzelliklerin gelmesi açısından. Beklenilen haberler o kadar fazla ki arkası arkasına şans artışı, yeni başlangıçlar, birden fazla alternatif gözüküyor. Evet. Bir erkek bayan figürü var. Burada bir kavuşumu gösteriyor. Yani bir evliliği. Mesela ailelerin istemediği bir evlilik bu. Çiftler olumsuz olarak ne yapacağız diye düşünürken güzel bir yuva kurmaları var. Çünkü tam yukarıda da koskocaman bir aslan figürü var. Bu gücü ifade eder, mutluluğu ifade eder. Bir bayan figürü var. Bu bayan figürü işte 30-45 yaş aralığında bir bayanı gösteriyor. 30-45 yaş aralığında olan arkadaşlarımız için söylüyorum. İçe dönük ve düşünceliler ve stres yaptıkları bazı durumlar var. Ama bunları aşacaklar. Ben burada özellikle yine isminde K harfi olan, S harfi olan, R harfi olan arkadaşlarımıza iyi haberler geleceğini söyleyebilirim. Özellikle burada bir Deniz ismi çıkmış. Semra ismi çıkmış. Ve bunların simge var. Güzel yani haberleri oldukça iyi. Bence kaygıya kapılmayın. Çünkü iyi şeyler gelişecek. Bir de evrak var. Şimdi mesela ben uzun zamandan beri size fal bakmıyorum ama önceki zamanlara gelince yani bir 6-8 ay evveli de gerçekten çok üzücü, çok yorucu, çok yıpratıcı zamanlar geçirilmiş. Sağlıkla ilgili problemler olmuş, stresler olmuş, maddi manevi kayıplar olmuş. Bunlar tabii ki tükenmişlik ve yorucu şeyleri ifade ettiği için size tabii ki bu şekilde yansıması gayet normal. Ama İnanın ki 2025'te şansıyla, uğruyla ve maddi olarak da büyük yükseliş içerisinde olmanızı sağlayacak. Şu anda hani belki herkes için maddi olarak zorluklar var ama özellikle yengeçler ve su grupları dahil ama başta yengeçler olmak üzere güzel şeyler sizi bekliyor. Bence hiç kaygıya kapılmayın. Bir an önce enerjinizi yükseltmenizde de fayda var diye düşünüyorum. Çünkü mesela falınızda da hep böyle gökyüzü ve dalgalanan, aydınlanan bulutlarla birlikte yeni doğan güneşi gösteriyor. Bu oldukça iyi bir şey tabii ki falda. İsminde T harfi, baş harfi T olan erkek arkadaşlarımız da çok sevinecekler. Şimdi hep burada kaygıları gösterdiği için hani çok fazla bu konuda kahve falı olduğu için yorum yapamıyorum. Tabii tarotta daha detaylı açılım yapıyorum ama bu stresi çok fazla yansıtmış. Bu stresler geride kalacak. O anlamda söylemek istedim. Çünkü bir merdiven ve bir aşamalar var. Oo, hane çok iyi. Bakın şimdi. Mesela özellikle hane içerisinde bakın hiçbir sıkıntı var mı? Şimdi hanede sıkıntı tamamen bitiyor. Hiç yok. Burada güzel, aydınlık, tertemiz gördüğünüz gibi güneş mis gibi aydınlık güzelliğiyle geliyor. Burada bir tokalaşma gördüm. Bu tokalaşma sizin hayrınıza ve güzelliğinize. Oo, evet bakın, şansa bakın. Göz aydınlığı ve mutluluk. Evet yengeçler, falımın sonuna geldim. Evet sevgili Başaklar, sizinle devam ediyorum. Evet sevgili Başaklar, öncelikle şöyle bir göstermek istiyorum. Evet, tek tarafta sıkıntı toplanmış. Zorlu dönem, size de zorlu dönemler çok olmuş. Mesela bir şeyle ilgili beklenti olmuş. Zaman beklentisi gibi ama o zaman gelmiş. Bu zamanın gelmesiyle birlikte de birçok alternatif imkanlar var. Ama bir de seyahat gibi, yol gibi. Bakın ne kadar çok 1, 2, 3, 4, 5, 6. Belki meslekten dolayı bir yola gidiyor olabilirsiniz. Burada bakın çok güzel. Bir tarafta toplanmış ama orada da bir dudak figürü gördüm. Dudak figürü bir müjdeli haber alacağınızı da gösterir. Bu müjdeli haber sizde coşku yaratacak. Özellikle eşlerinizle ilgili, evli olanların eşleriyle ilgili sıkıntılar olabilir. Bir anlaşamama, bir uzlaşamama, bir ortak karar verememe gibi, yani birbirini anlamama gibi durum olabilir. Sevgililer arasında biraz ayrılıklar var. Şu anda mesela önümüzdeki aylarda da biraz sevgililerinizle problem yaşamanız gözüküyor. Anlaşılmazlıklar ve zıtlıkları ifade ediyor. Çünkü mesela karanlık kalpler var. Bu karanlık kalpler dargınlığı, ayrılığı, bir de kaplumbağa var. Taşınmak isteyen arkadaşlarımızın taşınması olacak. Bir de yeni tanışacağı, erkeklerin de yeni tanışacağı bayan Bayanların da yeni tanışacağı erkek var. Yani açıkçası %20 gibi flörtlerinden ilişkilerinin ciddi anlamda ilerlemesi var. Ama diğerleri için bunu söyleyemem. Biraz sırt sırta dönmüş bayan erkek figürleri olduğu için, karanlık kalpler olduğu için yere düşen bir kalp ayrıca. Çünkü burada da mesela yeniden doğan bir aşkı gösteriyor ama yeni gelen aşk gerçekten çok güzel. Bence kaygıya kapılmayın. Eski sevgiliniz çok fazla düşünen bayan arkadaşlar bence bana kızmayın ama iyi ki ayrılmışsınız. Yani ondan devam etseniz daha fazla üzülebilirmişsiniz. Bence yeni kişilere şans tanımalısınız diye düşünüyorum. Özellikle bir imza, bir evrak var burada. Bir sözleşme gibi. Bir miras olabilir, bir sözleşme olabilir, iş anlaşması olabilir. Bunları da iyi değerlendirebilirsiniz. Özellikle Zeynep ismi çıktı burada. Zeynep ismindeki arkadaşlarımız çok mutluluk yaşayacak. Seda ismi çıktı. Ayrıca erkek ismi olarak Ozan çıktı. Musa çıktı. Şimdi alt kısma baktığımda da bir araç değişimi yapmak isteyen arkadaşlarımızı gösteriyor, erkek arkadaşlarımızı. Kararlılık yılınız diyebilirim. Gerçekten net olarak da tabağı gösteriyorum. Bakın bu kadar güzel olabilir mi? Siz de görün. Muhteşem şanslısınız. Şansınız bol olsun diyorum. Arkadaşlar videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın demeden evvel <laughs> öncelikle sizler için, hepiniz için melek kartı, tarot kartı ve bunları tek tek çekeceğim. Ve daha sonraki videolarımda da farklı bir falla karşınıza geleceğim. O da çember falı, harf, rakam ve sayılarla bakılan bir fal. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.